Bugün akşam üzeri e, ayakkabıları almak için eğildiğim zaman ayakkabının olduğu yere, ayakkabının altına işte Değirmendere'de Göç'te ikinci katta evim benim. E, görür görmez hayvanı hemen şey yaptım. Bir kutuya içeriye aldım önce. Çünkü ne kadar zamandır orada olduğunu bilmiyordum. Ve hani gerçekten gördüğüm, çok sevdiğim bir hayvan benim. Dışarıda sabah uzaktan sevdiğim bir hayvan benim. Kapının önünde görünce bir taraftan içimde bir sevinç, bir taraftan da bir üzüntü geldi. Üzüntü de yerini e, öfkeye bıraktı. Çünkü hayvanlara biz hareket edecek alanlar bırakmadık, yaşayacak alanlar bırakmadık biz. Ve bu kirpi, birazdan çıkartıp göstereceğim şimdi. Şu kadarcık bir hayvan. Ve ikinci katın şeyine, merdivenleri falan tırmana tırmana gelip e, kapının önündeki ayakkabının altına sığınmış. Bu kadar çok daralttık hayvanların hayatını. Bu kadar çok zora soktuk. Bu hayvan nerede avlanacak? Ne yiyecek? İşte mecburen gelip böyle kapılara kadar e, çıkabiliyor hayvanlar. E, kısa bir araştırma yaptım. E, ıslak kedi maması yiyormuş. Aslında normalde ben hazır herhangi bir şey verme taraftarı değilim. Fakat e, kaç gündür orada kaldığını bilmediğim için hani tabiata bıraktığım zaman zayıf düşecekti hayvan. E, belki hayatını idame ettiremeyecekti. Çünkü üç dört günden fazla kalmış olabilir orada. Aç susuz kalmış orada. O yüzden e, mecburen e, ıslak kedi maması verdim ona biraz. Birazcık kendini toparladı. E, şimdi de insandan uzak bir yere getirdim. Sulak bir yer burası. E, rahatlıkla işte örümcek, sümüklü böcek, fare vesaire yiyormuş. Onlar da burada bol olan bir yer. Ve aslında evin orada yakında bir yere bırakmak istiyordum. Fakat e, ister istemez yeşillik olmasına rağmen yine trafik de var. Herhangi bir aracın altında kalıp e, ölmesini istemedim. O yüzden birazcık daha trafikten, insandan uzak bir yere getirdim. E, yakın bir arkadaşımın oğlu <laughs> isim verdi buna Sivri, Sivri diye. Çok sevdiğim, değer verdiğim bir çocuk o da. O yüzden e, buna da Sivri ismini verdim. Şimdi Sivri'yi ben buradan kafesinden alacağım. Ürkütmeden. Sakin. Gel. E, muhtemelen ben burada olduğum için şimdi hareket etmeyecek bu. Ben kalkıp uzaklaşacağım buradan. Ama gittiğinden emin olana kadar biraz bekleyeceğim. Tamam, sinirlenme. Şey, e, hıs, tıslıyor bana. Haklı tabii ki. Bütün yaşam dengesini, her şeylerini bozduk etraftan. Ok falan fırlattıkları yok. Biraz önce tutarken çok fazla dikkat etmedim. Az bir şey kenarına elime baktı. Hiç önemli değil. Yüzü falan çok şirin. İnsandan uzak dur Sivri. Görüşmek üzere. Mamasını da yine ben e, çalılara doğru atacağım. Görüşmeyelim bir daha. Oh. Hoppa.
Mm. Oh, it's a mystery to me. We have agreed with which we have agreed.